Şu köşeye kaçtım vallahi, azıcık Red Bull'umu içip soluklanacağım. Ne zaman göz önünde olsam, ne zaman göz önünde olsam hemen bir iş bulunuyor bana. Bir kılıf uyduruyorlar o yüzden. Şöyle bir kaçayım annem şu mantılarını bitirene kadar. İkinci vloga hoş geldiniz canlarım. Çok seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Uzaktan o kadar böyle uzaktan da olsa o güç, bana gönderdiğiniz güzel enerji, güzel duygular, yorumlarınızda da yazıyorsunuz. Çok iyi geliyor. İnanın iyi geliyor. Bazen böyle vücudum SOS verdiği zaman daha fazla hani böyle bazen tükenmişlik sendromuna <laughs> yakalandım. Yani geçici, kısa kısa süreli. Allah yaşatmasın tabii ki, zor bir şey. Öyle durumlara düştüğüm zaman hemen açıyorum, yorumlarınızı okuyorum. Bana o kadar iyi geliyor ki. Evet, her zaman cevap yazamıyorum. Bu konuda biraz kızıyorum kendime ama siz de beni anlıyorsunuzdur bence zamanla ilgili ne kadar her şeyi tasarruflu kullanmaya çalıştığımı. Enerjiyi saklayarak içiyorum çünkü annem kızıyor enerjim. Asitli şeyler içmemize kızıyor. Şimdi ilk vlogla izlediyseniz şu arkadaki tenteleri açtım. Şuradaki sundurmanın, sundurma demişim ya, kamelyanın tentelerini açtım. Yusuf Toptancı'dan beni aradı. Antep fıstığının kilosu 400 liraymış. Vallahi yapacak bir şey yok. Çerez standını doldurmak için 5000 lira bütçe ayırmıştım kredi kartında kendime. 4000-5000 liralık dedim, bir çeşit hazırladım, ona gönderdim. İkişer kiloluk çeşit yapsın getirsin. Badem, fıstık, fındık, leblebi, tuzlu çekirdek, kabak çekirdeği, kaju, tatlı leblebi, cips, soslu mısır. Baya böyle 10, 11, 12 çeşit oluşturdum ama benim dolabımın gözleri 7 göz. Yani 7 çeşidi oraya koyabilirim. Geri kalanını da böyle cam fanuslar bakacağım şimdi Letgo'dan. Onlardan alacağım. Onların içine mesela soslu fıstığı, soslu mısırı, soslu böyle leblebiler falan, renkli şeyleri üste koyabilirim diye düşünüyorum. Onlar için bana böyle kürek lazım. Şimdi Letgo'dan bakacağım. Çerez stand malzemeleri. Allah anneciğimden razı olsun. Bir köşe verdi. Kira falan istemedi. Al koy sat kızım dedi. Sağ olsun. Bu da çok büyük bir destek. Ben bugün kardeşimin meyvelerinden siftah atacağım onlara. Gerçi ayrı gayrı onlar da yok da. Şey yapacağım. Biraz erik, kayısı, nektari, bir meyve standı yapayım. Meyve tabağı yapayım. Parasını da ilk siftahı benden olsun. Benim elim hafiftir. Biraz çilek milek ama çilek biraz yumuşamaya başlamış. Onu bir an önce tüketmemiz lazım. Ona siftah atayım. Benim de çerezleri Yusuf alır almaz hemen buraya getirecek. Gideyim bir şeyin içini sileyim. Dolabımın içini sileyim.
Yol üstünde kalması iyi olacak. Gelen giden görür birazcık ve o eksiklerimi sipariş vermem lazım. Annem şimdi beni bekliyor. Gidip çiğ börek yapacağım. Patatesli çiğ börek yiyelim dedi. Gideyim onları pişireyim. Sonra Yusuf gelir. O da atıştırır. O yetişmez ama çiğ böreğe herhalde ya. Bugün hem koltuk takımının teslimatı, hem kurulumu, hem Yusuf'a elektriğe gidip yardım etmem lazım. Şofbeni takacağız. Hem benim çerez standı. Bunların hepsi üst üste geldi ama çerezleri herhalde acele etmeyeceğim. Bugüne sıkıştırmaya çalışmayayım ya. Yarın zaten seçimler var ve yarın kapalı olacağız büyük bir ihtimal. Ondan dolayı oraya bir asma kilit mi hazırlayacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü nasıl söyleyeyim size? O dolaplar kapatılı, kilitlenmiyor. Kilitli dolap değil. Oraya çerezi her gün dolduracağım. Gece bırakıp gideceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. Onu bir kapak çare düşüneceğiz. Ondan sonra dolapla çerezleri doldurayım. Bayatlamaması için de dolap zaten ısıtılıyor. Yani onu arada ısıtıyoruz. Çerez nemini çekecek. Zaten inşallah çok bayatlamaya kalmadan hızlı hızlı satışı olur. O yüzden ilk etapta böyle ikişer üçer kilo söyledim. Azar azar söyledim. Bakalım hayırlısı. Deneyeceğim yani. Çok da umutlu değilim ama hani aman aman çerez satılır. Çünkü karşıda market var. Çerez böyle bir şeyim yok yani. Çok yüksek bir beklentim yok ama bir denemek istiyorum. Çünkü o çerez standını geçen sene kayınpederimin oradaki restoranda bize yer verdiği zaman, bölüm verdiği zaman orada orası için almıştım. Oraya niyetlenmiştim. Orada satacaktım. Olmadı. Orada kısmet olmadı. Potansiyel yoktu. Yakalayamadık yani o müşteriyi. Hiç de çerez almadım zaten. Dolabımı da buraya getirdim. Yapmışken bir deneyeyim istedim. Ben de çenem düştü mü düşüyor. Hadi bakalım. İşler beni bekler. Gideyim çiğ börek yapayım. Enerjim burada kalsın. Ara ara gelir yudumlanırım. Şimdi burada annem patatesli mantının bezelerini yani yuvarlak şekillerine şekil veriyordu. Ben de mutfağa geldim. Ona yardıma giriştim. Annem zaten hamuru açmıştı. Ben de şu metal, onların ölçüleri ayarlanıyor bu arada kızlar, küçülüp büyüyor bu şu anda tezgahın üzerine gördüğünüz metal kesecek aparat. Son bezeye geçtim. Annem dedi ki şu son bezeyi de aç kızım, onları da ben hazır patatesi mantıyı doldurayım, tepsiyi difrize iteyim. Ondan sonra bizim çiğ börekleri yapalım yiyelim dedi. Sonra ne oldu? Burada sohbet ederken açıyorum, açıyorum, açıyorum bezeyi. Çiğ börek siparişi gelecek birazdan. Hatta şu anda gidiyorum kasaya. Siparişi almaya gittim. Ondan sonra Bezeyi de böyle oklavayla önce koyayım dedim. Sonra düşündüm o oklava bana lazım çiğ börekleri açarken. 2 tane çiğ börek siparişi geldi etli. Bu arada çiğ börekleri annem kadar tabii profesyonel, güzel böyle şeklini belki veremiyorum ama annem de bana diyor ki seni artık yetiştirmeye çalışıyorum iyice diyor. Elini şey yapacağım, yatkınlaştıracağım bu işe. Neyse burada mantının bezesini kenara koydum. Hızlıca çiğ böreği çıkarayım, sipariş beklemesin dedim. Burada işte kıymalı çiğ börek istemişlerdi galiba. Hamurunu açıyorum. Bu arada niye elde açıyorsunuz diye soracak olursunuz. Makinayı çünkü. <laughs> O da ayrı bir talihsizlik, sormayın. Vallahi hiç bu endüstriyel mutfak malzemesinden yana yüzümüz gülmedi kızlar. Bu arada bu hızlandırdığım yerlere sesi üzerine mikrofonla konuşup eklemeyi ilk defa deniyorum. İnşallah hoşunuza gider çünkü bazen hızlandırıp müzik koyuyorum. Pek bir şey anlamıyorsunuz. Buralarını böyle anlatmam gerekiyor. Niye açmıyoruz makinayla? Çünkü makinanın ayarını bir türlü ayarlayamadık. Çok çok kalın açıyor. Bizim istediğimiz incelikte şeyi açmıyor. Burada annem geldi bana çiğ böreğin şekline gene şey yapıyor. El attı. <laughs> Beğenmiyor çünkü benim yaptığım çiğ börekleri. Neyse. Seni yetiştireceğim dedi. Aynı benim gibi yapacağım. Aşçı yapacağım. Mutfakta dedi, benim yaptığım her şeyi yapacak kıvama geleceksin dedi. Ben de dedim ki anne hiç heveslenme. Hiç emek de etme çünkü <laughs> ben bu meslekte kendimi geliştirmek ve kalıcı olmak istemiyorum. Neyse işte burada çiğ börekleri hemen hızlıca açıyorum. Kıymalarını dolduruyorum. Kızartmaya gideceğim. Sonunda bezeyi açıyorum. Gene müşteri geliyor. Bu arada bizim yani çiğ böreklerimiz hayal oluyor. En son artık günün sonunda patates çiğ börek yapıp yiyebiliyoruz kendimize. Neyse artık buraları size müzikle baş başa bırakacağım. Çiğ böreğin kıymasını iyice dağıtmaya çalışıyoruz ki bir yerde topak olmasın ki kızarırken topak olduğu yerde bazı kıymaların şeyi çiğ kalabiliyor, eti. O yüzden ondan dolayı iyice dağıtıyoruz. Böyle yapıştırıyoruz. Kızartırken iki tarafı da güzel kızarsın, içi pişsin kıymanın sulu bir şekilde diye. Ah evet, kaçıyorum. Bundan sonrasını zaten herhalde tamamlayamadan annem geliyor. Aynen öyle. Bak kendi düzeltiyor orada, kenarını kesiyor. Bilmem ne yapıyor. Son dokunuşlarını yapıyor yani <laughs> çiğ böreğe.
Limonatayla çiğ börek, patatesli çiğ börekleri ben yaptım. Annemin hamurunu açmaya da yardım ettim. O işi bitirdik. Sen niye düşmüşsün tatlım? Oy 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 oy. Müşterilerimizi gönderdik. Müşteri masamız vardı. 4 tane açtım. Birer tane annemle yiyeceğiz. 2 tane de Yusuf'a ayırdım. O da gelmek üzeredir. Dönüyordu saat 3 civarı. Ay işte sıcak hava. Arası aradım, o da Eylül'leymiş. Neyse bize afiyet olsun. Hele kaçalım. Acıkmıştım, şey atıştırıyordum. Kraker. Şoktan kraker de aldım kendime. Şöyle uzunları çıkmış. Uzun. Tamam otur, çiğ börek yaptık hemen. Ah. Otur geç bu tarafa, çay mı vereyim, ne koyayım?
Geri geleceğim ben şu arabaya götürüp teslim edeyim.
Yemeğe mi geleceksin geri?
Ben geri gelirim aşağı.
Isıtmayı indirdin mi?
Ne? Ya indireceğim ben onları.
Şok beni. Tamam. Kazağını falan unutma arabada.
Tamam hadi görüşürüz.
Yusuf arabayı iç dış yıkatmaya vermiş.
Çerezleri getirdi. Isıtıcısını almış. Şimdi geri geleceğim diyor. Arabayı teslim edecekmiş tek kayınpederime. Şimdi benim çerezlerim geldi. Kızlar burası 4 milyar tuttu ve ikişer kilodan aldım her şeyden. Sadece çekirdeklerden 3'er kilo aldım. Tuzlu ve tuzsuz. Ama bugün dizmeyeceğiz. Hem asma kilit yapılması lazım dolaba hem de yarın şu seçimler bir geçsin. Ben tam bitiremedim. Müşteri geldi. Pirzola yiyor. Yemeğimi yiyeceğim. Şunu kaldırayım da ağzı bayatlamasın. Kardeşimin meyvelerinden kendim alacaktım. Siftah yapacaktım, kalmadı. Kalmadı derken kavun karpuzu var. Çileği dolapta. Aslında çileği görseydiler çileği de alırlardı belki. Anne. Annem mutfakta. Çileği görmediler. Eriği, kayısı, şeftali, nektariydi. Hepsini aldılar. 100 lira verdi gittiler. Alman 3 çift geçiyordu. Şu tarafa teleferiye yürüyorlardı. Ben gerçi Almanca konuşamıyorum da. Çilek de yoktu standa. Çilek olsaydı belki onu da alırlardı. Evet, bu çilek çok hassas. Yumuşuyor çabuk. O yüzden kardeşim meyve siftahını yaptı şükür. Darısı artık benim çerezlerim başına. Bakalım taze miymiş, nasılmış. Of. Diğer terliklerde ayaklarım yoruldu. Gene bu emektar terliklerimi giydim. Aa, sıcacık çerez. Tuzlu fıstık, kaju, leblebiler. İşler işte Antep fıstığı, kabak, tuzlu fıstık, çekirdek. Altta ne var? Badem, fındık. Böyle bir çuval dolu dolu diyebiliriz. İkisini birleştirince bir çuval çıkıyor.
17 17. Nasıl?
Eve geldim. Çok sıcak ev. Şu pencereleri bir açayım. Çocuklara meyve tabağı hazırlayacağım.
6, 7, 8, 9, 10.
Asya'yı da babaannesi diyor ki aşağıda.
Tamam ben de.
Bugün harp yaptılar diyor. Güm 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 sesler aşağı gitmiş. Bugün bu kankalar bütün gün ben Aras bıraktıktan sonra buradaydılar.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Şu camları bir açayım. Siz peki ders, masal, ne bileyim bulmaca, satranç, böyle zekanızı ilerletecek bir şey hiç düşünüyor musunuz mesela?
Oynuyoruz işte.
O matematiğinizi geliştiriyor diye izin veriyorum yoksa. Of gençler gençler, çok yoruldum.
Eylül.
Bugün resmen burada bir tane damanız kalmış.
Yanlış görmüş. Ha?
Dama kartınız kalmış.
Dama mı?
Bu ne yerdeki?
Ha onu neyse. Ortaya koyak bu damayı da.
Neyin düğmesi bu oğlum?
Biz de var şurada bulduk, oynadık birazcık. Eylül aslında yanlış görmüş. 3 tane jokerim varmış.
Şimdi şunları birer meyve tabağı hazırlayayım.
Hadi dama 4 tane koyuyoruz.
Hemen bir duşa atacağım kendimi bugün.
1,
Yusuf'un yanına bile uğramadım. Erkenden kaçtım. Saat kaç?
2,
Saat 6'yı 6.30. 6'yı 5 geçe falan çıktım.
Aras diyor ki, Nigar abla, Aras diyor ki benim ismim Yusuf.
He canım. Hı.
Yusuf değil mi? Hayır Aras. Hayır Yusuf.
Yusuf Aras da kim nasıl isterse öyle kullanıyor.
Sen Yusuf de bana. Hayır Aras diyorum. Evet Aras daha iyi. Eylül Aras desin bana.
Eylül hadi at.
Aras'la başlayalım.
Eylül hadi at. Çok şanslıyız biz ha.
Buralar su olmuş, hayır mı?
Ne yaptın? Ne yaptın? Bu koy.
Aras, yerler niye su olmuş oğlum?
Tamam. Ha, noodle yaparken de.
Nasıl yaparken de geri silseydin ya anneciğim, bile de var senin odanda.
Tamam hadi Eylül. Dur ben gideyim de tamam.
Silme. Güzel. Hemen güzel bir duş almak istiyorum.
Kıralmadı.
Bugün Yusuf'un yanına bile uğramadan hızlıca kaçtım. Dedim ki biraz kendimle bir baş başa kalayım. Biraz kendimi dinleyeyim.
3 var mı? Sende 3 var mı?
Saçımla başımla birazcık ilgileneyim. Çünkü Yusuf'un berber düzeni oturacak da gideceğiz orada saçımızı başımızı yap.
Sende kaç tane kart var?
O yüzden dedim ki neyse boş ver Nigoş.
Bende mi? Hı hı.
Sen kendi bakımını şimdi evde yap. Yusuf'un hele bir bugün gene o bağladığımız Veito şey aldı ya, ısıtıcı.
Ha.
Şarteller kaldırmış, şarteller geri atmış.
Aa doğru, bu başlık.
Koltukları montajlamış, koltuklardan birinin ayağı kısa gelmiş. Bir sürü sorun. Şimdi oraya gitsem gene işin içinden çıkamayacağım dedim. En iyisi bugün en azından off alayım kendime. Yarın da seçim var. O yüzden şöyle bir dinlenmek istiyorum.
Hayda.
Şunlar sizin meyveleriniz.
Eylül sen de.
Şimdi size bir görev vereceğim. Terası süpüreceksiniz ve terastaki ayakkabıları toplayacaksınız.
Anne biz zaten işimizi yaptık. Bulaşıkları temizledik, evi temizledik. Onları da sen yap bari.
Aşkım ben zaten bulaşıkları temiz bırakmıştım evde. O sizin kendi sonradan döktüğünüz bulaşıklardır.
Hayır.
Evet.
Ben şu lavabonun içindekileri koydum. Ben de yemek yaptım.
Aferin sana.
Yani bizim işimiz yok yani.
Aferin sana. Sobayı artık abartma çıkar diyenler var. Çok haklısınız. Tamamdır. Son yakacağım odunu da yaktım.
5 saati.
İnşallah ilk fırsatta sobayı hemen ya çıkaracağım ya da şu köşeye. Şu köşeye yemek alanını şuraya alıp, ama berjerleri bu sefer ne yapacağım? Şuraya yemek alanını alırsam berjerlerime yer kalmayacak. Sobayı şuraya mı itsem diyorum ama yok neyse.
Hadi. Eylül hadi.
Hiç hesaba katmamıştım. Kayınvalideme ineceğim duştan sonra bir cappuccino içelim birer tane. Bir fasıl yaparız. Kaynana gelin. Ama önce gidip duş alayım.